Tarih birçok katliama tanıklık etti ama çok azı bu kadar sessiz, soğuk ve estetikti. Macaristan'da yaşayan bir kadın, güzelliğini korumak için tam altı yüz genç kızın kanına girdi. Adı Elizabeth Báthory, namı diğer Kanlı Kontes. Ve şimdi o karanlık kaleye geri dönüyoruz. Elizabeth, Macaristan'ın en soylu ailelerinden birinde doğdu. Zengin, entelektüel, birkaç dili akıcı konuşan bir kadındı. Ama çocukluğu karanlıktı. Ailesinin soy ağacında akıl hastalıkları vardı. Rivayetlere göre daha küçük yaşta idam izlemeye götürülmüş, işkencelerle tanıştırılmıştı. Ve büyüdü. Güçlü, etkileyici ama içine kapalı bir kadına dönüştü. Gençliğinin zirvesinde herkes onun güzelliğinden söz ediyordu. Ama zaman acımasızdı. Elizabeth yaşlanmaktan delicesine korkuyordu. Bir gün bir hizmetçi saçını tararken canını acıttı. Elizabeth öfkeyle dönüp kıza tokat attı. Genç kızın burnu kanadı. Akan kan Elizabeth'in eline bulaştı ve o an gözleri büyüdü. Takıntı başlamıştı. Ertesi gün aynı kızı soydu. Kollarını fıçıya yaslattı ve atar damarlarını kestirtti. Elizabeth Báthory kanla ilk kez yıkandı. Sonraki on yıl boyunca Csejte Kalesi sessiz bir mezbahaya dönüştü. Yardımcıları köylerden genç ve güzel kızlar getiriyordu. Kontes size iş verecek diyorlardı. Ama o kızlar bir daha asla geri dönmüyordu. Bazıları iğnelerle delik deşik ediliyor, bazıları canlı canlı buz gibi sulara batırılıyordu. Bazıları ise tamamen bal ile kaplanıp arıların önüne atılıyordu. Elizabeth izliyordu, sanki bir sanatçı gibi. Her kan damlası onun gençliğini biraz daha uzatıyordu. Söylentiler sonunda saraya kadar ulaştı. Macaristan İmparatoru olayları araştırma görevini bizzat Elizabeth'in kuzenine verdi. otuz Aralık bin altı yüz onda kaleye gece baskını yapıldı ve kimse gördüklerine inanamadı. Bodrum'da yaklaşık elli genç kızın cesedi bulundu. Kimisi hala canlıydı ama konuşamıyordu. Çünkü dilleri kesilmişti. Yardımcıları hemen orada cezalandırıldı. Parmakları kesildi, kazığa oturtulup yakıldılar. Elizabeth içinse başka bir ceza vardı. Kendi kalesinin içinde bir odaya hapsedildi. Dış dünyayla tek bağlantısı, yiyeceklerin verildiği bir duvardaki küçük delikti. Güneşi göremedi, insan sesi duyamadı ve yavaş yavaş delirdi. Dört yıl boyunca kimse onun neye dönüştüğünü görmedi. bin altı yüz on dörtte hizmetçi odaya yemeğini bıraktı. Ama içeriden hiç ses gelmedi. Kapıyı zorla açtılar. Ve karşılarında gördükleri şey insan değildi. Bir iblisti. Cilt mora çalan bir siyahlık, çürümüş dudaklar, gözlerde delirmiş bir donukluk. Otopsi sonucunda frengi olduğu ortaya çıktı. Ve belki de bu yüzden ölüm anında bir insana değil, cehennemden çıkan bir yaratığa benziyordu.
Elizabeth Báthory tarihte yerini aldı. Vampir mitlerine, korku filmlerine, romanlara ilham oldu. Ama onun hikayesi kurgu değildi. Gerçekti. Ve bu gerçek çok kanlıydı. altı yüz genç kız, bir kadının ölümsüzlük takıntısı için yavaşça, sessizce ve büyük bir zarafetle öldürüldü. Geriye sadece kanla yoğrulmuş bir sessizlik kaldı. Bazen şeytan topuklu ayakkabılarla gelir.